Ey! Boşuna denizlere bakıp durma armatör. Karadan geliyorum. Şaşırtmaca yaptım ki beni görüp kaçmayasın.
Niye geldin şimdi sen?
Kuzey, iyisin, hoşsun ama hiç numara yapamıyorsun ha. Ben artık yokum. Seni istemiyorum diyorsun. Daha hala benim izlerimi takip edip duruyorsun.
Ben kimseyi takip etmiyorum Yıldız. Ayrıca burası senin değil, benim yerim. Yalnız kalmak istiyorum.
Bak işte onu yapamam. Ne yaparsan yap, benden kurtulamayacaksın. Beni affedene kadar bırakmayacağım peşini. Çay demleyeyim mi? Karşılıklı höpürdetiriz.
İstemem.
Gözyaşımda levrek buğulayım.
Timsah gözyaşlarıyla levrek buğulanmaz.
Kalbimi kırıyorsun ama.
Ne oldu Karlar Kraliçesi? Buz tutmuş kalbin mi çatırdadı?
Buz tutmuş kalbimi. Senin benim buramda olan yangından haberin var mı?
Olmaz mı? O yangında sen beni yaktın, beni. Karşıma geçtin, kül olmamı bekledin. İstediğin oldu. Ama ne ben, ne de aşkın sağlam çıktı bu yangında.
Kuzey, bak sen öfkeli olduğun için böyle konuşuyorsun. Ne olur affetsen beni. Hı? Ne olur bize bir şans versen.
Olmayacak duaya amin demem ben Yıldız. Bu saatten sonra ne sen bana inanırsın, ne de ben sana.
O zaman bir şarkı söyleyeyim.
İstemem.
İstersin, istersin ha.
Deniz üstünde fener, bir yanar bir de söner. Bu gaybana sevdalık, ne yana olsa döner. Bu gaybana sevdalık, kırk tarafa da döner. Gel kaçalım sevdum dağların arkasından. Yandım da öleceğim bu yürek yarasından. Gel kaçalım sevdum dağların arkasından. Yandım da öleceğim bu yürek yarasından. Duman gelir dereden, kapatır dağı taşı. Sevduğumun yüzünden durmaz gözümün yaşı. Sevduğumun yüzünden durmaz gözümün yaşı. Gel kaçalım sevduğum dağların arkasından. Yandım da öleceğim bu yürek yarasından. Gel kaçalım sevduğum dağların arkasından. Yandım da öleceğim bu yürek yarasından.
Bitti mi?
Bitti. Bir tane daha söyleyeyim mi?
Yok. Bittiyse yalnız kalmak istiyorum diyecektim.
Yalnız kalmak yok ula. Aha unuttun mu? Sen benim tutsağımsın, ben de senin tutsağınım.
O eskidendi Yıldız. Ben kimsenin tutsağı değilim. Sana iyi oturmalar.
Sen öyle san.
Ne yapıyorsun ula?
Kelepçesiz tutsak mı olurmuş? Aha bak artık istesen de ayrılamayız.
Ne yaptın sen ya? Nerede bunun anahtarı?
Aha, bunu mu aradın?
Ver şunu.
Vermem ula. Aa, bak gördün mü elimden kaydı.
Yıldız ne yapıyorsun sen ya?
E şimdi yalnız kal bakalım nasıl kalıyorsun?
Ee?
Pusulayı aradığın gibi birlikte dalıp arayalım diyeceğim ama iki kişilik dalış kostümü yaptıramayız herhalde.
Yıldız gülme bana.
Aa gülmüyorum. Yine yüzüm seyri.
Öyle mi? Görürsün sen şimdi seyirmeyi.
Ula dur. Allah seni. Ne yapıyorsun Kuzey?
Allah! Sen istedin. Neyi ne yapıyorsun? Bulacağım o anahtarı.
Ulan nerede bulacaksın? Aa, ben yaptım beni bir şey misin ya?
Bulacağım o anahtarı.
Allah seni kahretsin ulan be.
Bir dakika ya. Konsantre olamıyorum. Burada galiba.
Ulan dur. Dur. Ulan dondum ya. Çık artık haydi.
Ne çık artık atmayaydın ya.
Kuzey kurban olayım dondum çık dışarı. Ah.
Ya bir dakika bir bakayım ya.
Ulan yürü. Delirtme beni. Allah'ın cezası.
Atarken düşünseydin.
Ay yine suya soktun ya bizi.
Al sana su.
Wow, wow. Çık.
Çık diyor. Ben ikinci bir kişi miyim? Tek kişiyiz zaten.
E yürü haydi seni çekmekten yoruldum ha.
Kelepçeyi takmış seni çekmekten yoruldum. Çekmeyeydin, takmayaydın.
Ulan dondum. Dondum ulan. Ah, Kuzey çabuk al şu sobayı yak.
Ben yakamam, sen yak.
Kuzey dondum diyeyim sana. Yak şu sobayı haydi.
Onu anahtarı denize atarken düşünecektin.
Ulan dondum diyeyim sana dondum.
Tamam ben de donuyorum, onun için yakacağım. Kendi üstüne alınma ha.
Tamam.
İçeride kibrit vardı, ben alayım geleyim.
Sen mi?
Ha, tamam sen de gel, başımın belası. Vardır ya buralarda.
Sen daha iyi bilirsin tabii.
Ha masanın orada olacak.
Ha, yok yok aa ocağın orada.
Ya masanın orada var işte.
Ulan ocağın orada diyeyim sana. Aha buldum ya.
Ha, akıl zenginisin.
Öyleyim tabii. Ulan, önce şuradan ince çırpıları ver ha.
Al. Al. Al.
Ulan tek tek verme birkaç tane daha ver.
Tamam çıra bu çıra.
Tamam hadi yak şu çırayı. Dondum ula.
Yaparsan kibrit sönüyor.
Ne yapayım duramayayım ha.
Yaparsan kibrit söner.
Ne yapayım ula dondum ya. Haydi.
Hah, yandı. Ha.
E tamam ulan elimi yakacaksın ya.
Yanmaktan korkuyorsan kelepçe takmayacaksın Yıldız Hanım.
E çok konuşma. Şuradan daha büyük odunları ver. Kalınları ver.
Kalın odun mu? Al.
Oh.
Al kalın al.
Tamam yeter haydi. Oh. Ya çekme kolumu.
Ne bakıyorsun?
Niye? Rahatsız mı oldun?
Başka tarafa bak.
Aa, hiç etkilenmiyor mu bakışlarımdan?
Hayır.
Bu maviş maviş gözlerden, kırmızı kırmızı kafamdan. Hı? Hiç mi etkilenmiyorsun?
Sen çok abartıyorsun kendini ha. Vallahi. Öyle bir matah bir göz rengin yok senin.
Hani benim yüzümdeki bir çift gökyüzünden ilham alıyordun? Ha? Hani deniz nerede başlıyor, gökyüzü nerede bitiyor bilmiyordun?
O gözlerin bana aşık baktığını düşünüyordum o zamanlar. Ama sahteymiş. Her şeyin gibi sahteymiş. Gözler lens mi?
Oh hey! Hani benim doğduğum günü biliydin. Ya da o zaman küçüktün hatırlamıyorsun. Nişanımızda da mı lens taktım?
Vallahi ben o zamanları hiç hatırlamıyorum.
İyi. Madem gözlerim sahte, bakışlarımdan hiç etkilenmiyorsun. Ben de böyle kocaman kocaman gözlerimi açıp bakarım sağa.
Bakma öyle.
Niye? Eski günlerimizi mi hatırladın?
Bakma diyorum.
Sen ne kadar inkar etsen de ben hep kuzeye bakan bir yıldız oldum. Kabul et.
Hani sadece kendi göğünde parlayan bir yıldız olacaktın sen?
O eskidendi.
Bu böyle olmayacak. Kalk.
Nereye ulan?
Bu tutsaklığa bir son vereceğim.
Ey, nasıl? Nereye? Dur. Dur. Kolum acıdı. Neydi be? Dur la dur yavaş Kuzey. Ne oldu? Ne arıyorsun sen?
Testere, demir testeresi.
Niye, ne yapacaksın?
Keseceğim.
Neyi? Elini mi?
Kelepçeyi. Ama gerekirse senden kurtulmak için elimi de keserim. Hah, gel buraya. Koy elini şuraya. Artık senden kurtuluyorum.
Kuzey dur! Bir yerimize bir şey edeceksin şimdi.
Yıldız, sen durumun ciddiyetinin farkında değilsin galiba. Gerekirse elimi keserim ama yine de senin esirin olmam.
O kadar mı istemiyorsun beni?
Evet.
O kadar vazgeçtin yani benden öyle mi?
Öyle.
Kuzey doğru mu diyorsun?
Yıldız, senin beni gerçekten sevmediğini anladığım an senden vazgeçtim.
Ama seviyorum diyorum.
İnanmıyorum. Başlama yine.
Kesin bitti diyorsun yani, öyle mi?
Yıldız, neyi soruyorsun daha? Ben senden vazgeçtim. Aramızdaki her şey bitti. Ben seni istemiyorum Yıldız.
Demek öyle ha. Demek babamı tekrar yaşattın öyle mi? Ben de seni istemiyorum. Haydi ne halin varsa gör. Aha özgürlüğün. Bundan sonra nereye istersen git. Tutsağım değilsin, hiçbir şeyim değilsin artık. Nereye istersen gidebilirsin ha.
Bunca zaman anahtar sende miydi yani?
Ne fark eder? Unutuyordum. Al. Aha yüzüğün. Bundan sonra ne ölüme ne dirime. Her şey bitti. Haydi.
Çok sevdim değil, bilmem ne yanarım. Seni gördüm her gün, içten içe kanarım. Kara gözlerin beni nasıl yaktı sevdum. Hallarımdan bellidir seni ne çok sevdim. Yüksek dağlara doğru haykırsam sevduğumu, belki dağlar anlardı nasıl özledim. Bulut gibi hislerim savruldu yüreğime, yağmur olur yardım o uzun saçlarına.
Oh, yüksek dağlara doğru haykırsam sevduğumu, belki dağlar anlardı nasıl özlediğimi. Bulut gibi hislerim savruldu yüreğime, yağmur olur yardım o uzun saçlarına. Ağaçları çiçek açtı, kış bitti bahar oldu. Sevdamız bir fidandı, çiçek açmadı soldu. Daldaki yaprak gibi kurudum düştüm yere. Sevdum bakamadım gözlerine bir kere. Yüksek dağlara doğru haykırsam sevduğumu, belki dağlar anlardı nasıl özlediğimi. Bulut gibi hislerim savruldu yüreğime, yağmur olur yardım o uzun saçlarına. Oh, yüksek dağlara doğru haykırsam sevduğumu, belki dağlar anlardı nasıl özlediğimi. Bulut gibi hislerim savruldu yüreğime, yağmur olur yardım o uzun saçlarına. Oh, yüksek dağlara doğru haykırsam sevduğumu, belki dağlar anlardı nasıl özlediğimi. Bulut gibi hislerim savruldu yüreğime, yağmur olur yardım o uzun saçlarına.
Selamun aleyküm. Evet. Kuzey döndü dolaştı, kulübesine geri döndü. Artık başladığım yerdeyim. Evi 20 yılda ben beklerim bu yaylayı. Değil mi güzel evim? Cevap yok. Normal. Ulan ne soğuk be. İçerisi dışarıdan soğuk ha. Arkadaş giderken şu sobanın içine 2 tane odun çatın ya. Her şeyi ben yapayım. Hayda.
Ne oldu? Oyuncağını kaybedince üzülüp peşinden mi geldin?
Başlatma oyuncağına.
Hani azat etmiştin? Tutsaklık bitmişti.
He bitti. Bitti. Sen benim gözümün içine baka baka seni istemiyorum dedin ya. Aa, ben artık rahatladım. Kuş gibi özgürüm artık.
O yüzden mi peşimden ta yaylalara kadar geldin?
Kuzey, ben senin peşinden gelecek olsam 20 sene önce İstanbul'a gelirdim. Onun yerine buraya gelmeyi tercih ettim. Çünkü burası sadece benim bekleme yerim, anladın mı? Sadece benim.
Şimdi kimi bekleyeceksin? 20 sene önce giden Kuzey'i mi yoksa terk ettiğin şimdiki Kuzey'i mi?
Hiçbirinizi.
İsabet olur. Çünkü şimdiki Kuzey adamın dibi. Gidene eyvallahı yok.
Ula senden olsa olsa öküzün dibi olur be. Ben mi seni terk ettim? İki türlü de sen beni terk ettin ya. Unutma, gitmek sağa mahsustur.
Müsaade etmiyorsun ki gidelim. Hem sen nereden bildin benim yaylaya geleceğimi?
Ben senin yaylaya geleceğini değil, ardında kalınca nereye geleceğimi iyi bilirim Kuzey Efendi. Kaplumbağalar kabuklarını bırakıp nasıl denize doğru koşuyorlar? Aha ben de işte ardından böyle buraya koşup geldim.
Şu laflarına bak. Bırak artık şu lafları ya. Yıldız, bir kere de dürüst ol. De ki seni takip ettim. Arkadaşım.
Ben mi seni takip ettim? Ula sen asıl sevgisine inanmadığın kadının aşkını taklit etmeye utanmıyor musun?
Ben mi senin aşkını taklit etmişim?
He, ya sonra gidip benim ağlama gayemde ağlamalar. Aa buraya gelip benim inziva yerimi kapmaya çalışmalar.
Hadi oradan be. Sen asıl benim aşkımı taklit ediyorsun. Gelip öyle arkadan sarılmalar, önümde diz çökmeler. Kim bu? Ben.
Ne oldu? Az önce vazgeçtiğin aşkına şimdi sahip mi çıkmaya karar verdin?
Yo, o işler bitti. Geçmiş olsun. Ben artık mis gibiyim. Tertemizim. Adeta yeniden doğmuş gibiyim. Bebeksiyim.
Bebeksi mi? Ula senden olsa olsa garta kaçmış öküz olur.
Sana istediğini vermeyeceğim Yıldız'cığım. Boşuna gelmişsin buraya kadar. Hadi yandan yandan gidiniz. Hadi.
Benim yardımcım lafını bana satma.
Neyse seni rahatsız ettiysem gideyim bari diyeceğim ama kusura bakma. Buradaki dağın, taşın, börtünün, böceğin bile en kıdemlisi benim. Burası benim yerim, anladın mı? Gidecek olan biri varsa o da sensin.
Hayır efendim, sen gideceksin. Hem de o süpürgene ters bineceksin, geri geri gideceksin.
Kusura kalma. Gideceksin. Aha eşek gibi gideceksin.
Sen gideceksin.
Eşek gibi gideceksin. O kadar.
Sen gideceksin.
Eşek gibi gideceksin.
Sen gideceksin be.
Sen gideceksin.
Sen gideceksin.
Göreceğiz bakalım.
Sen hala oyunda kalmaya çalışıyorsun ama senin karşında 20 yıl önceki çaylak Kuzey yok. Bu sefer giden sen olacaksın.
Hey! Bana bak bana. Ha.
Kırılmıyor bu.